Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir de Seyran'ı çekeyim de kendi mahallem. Seyran Tunalı arkadaşlar. Doğduğum büyüdüğüm yer. Şimdi size bir şey anlatacağım. Hangi sikeyim yolda kalacağım. Arkadaşlar dün fullledim. Dün değil evvelsi gün fullledim. Dün bir bakayım dedim 2,5 litre antifriz aldı araba. Bir arabanın 2,5 litre antifriz, yarım litre su eksiltmesi normal mi? Ben şeyden sanıyordum, hani motorda bir sıkıntı var ondan sanıyordum. Sonra kaçağı buldum. Şu da bugün arabanın lastikleri yeni aldım. Geçen sene bunları 1,5 aldım. İkisi 3 milyar. Bakın şimdi arkadaşlar yeni sıfır aldığım lastiğe ne olmuş? Bakın arkadaşlar daha dişine bakın. Daha yeni lastik. Lastik savaş arıyor. Bak şimdi arkadaşlar bak daha yeni lastik bakın ne olmuş. Daha yeni aldığım lastik ne olmuş arkadaşlar gelin bakın. Balon yapmış. Burayı ben kaldırma hep sağ tarafa yanaşıyorum. Kaldırma vurmadım, taşa vurmadım. Sıfır aldığım lastiğe ne olmuş arkadaşlar bakın bakın. Balon yapmış. Şuradan, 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 bir de şuradan 3 tane yerden 1, 2, 3 yerden kesik var. Buradan da arkadaşlar balon yapmış. Bugün idare ederse yarın çıkma bir lastik bulacağım. İşte 1,5 milyar girdi. Tuza bak. Arabanın sol tarafını yıkadım da yalan yanlış. Şu tuza bakın ya. Şu da arabanın götü. Bembeyaz. Tuzdan bir şey gözükmüyor. Şunu da burayı da dün yıkadıydım. Dün 2,5-3 litre antifriz eksiltti arkadaşlar araba. Şu arabanın altına üstüne yattım. Kaçağı buldum. Biraz damlatan bir yer buldum. Şimdi onu ellerken komple koptu. Şimdi onu yapmaya çalışacağım. Yakup da yok. Ne yapacağız bilmiyoruz. Şuna bakın arkadaşlar. Şu hortum kopmuş arkadaşlar. Şurası demir. Kompresöre gidiyormuş. Ustayı aradım. Şurası şuraya geliyor. Burası demir. Burası demir. Orası demir. Şu araya bu plastiği niye koymuşlar onu anlamadım ben. Şimdi bunu bir yapabilirsem ustaya gideceğim. Buradan damlatıyordu arkadaşlar. Bak şöyle burası. Böyleydi. Şurada bir şey var. Bura plastik gibi. Bura demir. Şura demir. Şura plastik. Şurayı şuradan damlatıyor arkadaşlar. Elledim komple koptu. Çürümüş. Şimdi bunu söküp bunu buraya komple yaparsam ustaya gitmem lazım. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ha, bir litre antifriz de buraya aktı arkadaşlar. Ananı sikeyim. Adam işi gücü rast gitmez buna. Şöyle yapınca gözüküyor mu?
Nasıl yapacağız lan? Şu kelepçeleri söktüm şuradan da. Ben anlamadım ya. Şu demir, şurası plastik. Şu da demir, şu plastik, şurası demir. Arkadaşlar bunu buraya ek yapmam lazım. Yoksa araba gitmiyor. Sanayiye gidecek mi diye. Bir de lastikçiyle uğraşacağım. Lastik de gümlemiş. Bunu buraya nasıl yapacağız? Bunu sökersek. Aha. Çıkacak gibi. Burada da mı? Ana ben sikeyim ya. Bu nasıl bir iş? Tam sanayiye gidiyordum, araba şu yok. Bura kopmuş arkadaşlar. Demir bu. Bu demir de bu araya bunu plastiği niye koydular bu göt vereni? Bu demiri direkt buraya sokmak olmaz mıydı yani? Bu eki niye yapmışlar? Ustayı bir arayıp sormak lazım. Ne yapacağız şimdi? Bunu mu keseceğiz? Allah Allah. Bu plastik ne işe yarıyor ki bunun arasında? Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkmaz da şimdi. Amına koyacağım, ezeceğim şimdi, kıracağım komple. Ne yapacağız la? Eğdik bir de. Şu bir çıksa. Yakup nereye gitti ki la? Tam işe yarayacak ya. Malzeme almaya mı gitti? Ne yaptı? Şimdi antifriz nereye gidiyor diyorsun. Hayır, bu demirin bağlantısını, şurası da demir. Buradan buraya niye direkt yapmadı, araya bunları koydu ben anlamadım. Ne mantıkla yapmışlar anlamadım ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle olsa olur mu ki? Kelepçeyle tuttursam. Şu bir çıksa. Dışı plastik gibi, içi demir gibi. Sikim her yerim yağ oldu la. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şunu şuradan kesip demir testeresiyle kessem. Şu şuraya girse, sanayiye da idare etse. Bu kompresöre gidiyormuş. Ustayı aradım, şu var ya şu. Burası kompresörmüş. Bak bura demir. Bura plastik, burada lastik. Bura demir. Bu demir daima gidiyor herhalde. Ondan sonrası gene plastik. Ben anlamadım ya.